Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etki eden olaylar ve kişiler üzerinde duracağız. Mustafa Kemal Atatürk aileden başlayarak doğup büyüdüğü sosyal, siyasal ve kültürel ortamdan, yaşadığı olaylardan, savaşlardan, görev aldığı yerlerden, okuduğu kitaplar ve yazarlardan, eğitim hayatındaki olaylar ve öğretmenlerinden, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumdan etkilenmiş ve fikir hayatı şekillenmiştir. Mustafa Kemal Atatürk, Tan şairi Namık Kemal'den vatan sevgisi ve hürriyet aşkı gibi duyguları öğrenmiştir. Atatürk'ün fikir hayatının şekillenmesinde Namık Kemal'in etkisi büyüktür. Ayrıca Ziya Gökalp'ten Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğini savunan Tevfik Fikret'ten etkilenmiş, özellikle inkılaplar yapılırken bu fikirler etkili olmuştur. Türkçülüğü savunan Ziya Gökalp'ten etkilenmiş, devletin temelleri atılırken Ziya Gökalp'in fikirleri etkili olmuştur. Mehmet Emin Yurdakul'un vatan, millet, milli birlik ve beraberliği vurgulayan kitaplarından etkilenmiş, hayatı boyunca bu duygularla hareket etmiştir. Namık Kemal, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul, Atatürk'te vatansever ve milliyetçi düşüncelerin oluşmasında etkili olmuştur. Ayrıca Atatürk, aydınlanma çağı düşünürlerinden de etkilenmiştir. Avrupa'nın krallıktan demokrasiye geçiş sürecini okuduğu yazarlardan öğrenmiştir. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi düşünürleri okumuş, adalet, eşitlik, insan hakları, hürriyet ve demokrasi fikirleri gelişmiştir. Bu nedenle Atatürk'ün fikir hayatının şekillenmesinde birden çok kişi ve olayın etkisi vardır. Atatürk'ün fikir hayatının oluşmasına etki eden olay ve kişileri bu şekilde özetleyebiliriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.